Onlara derdini anlatmaya çalışıyor. Yani bu hakikaten çok önemli olduğu için ifade etmek istiyorum. Neden? Bakın 200. 1821'de Osmanlı'ya isyan eden, bakın ben isyan eden diyorum ve bunu Odessa'da kurulan bir ne vardır? Efendim bunu Alexander İpsilanti Bey'in ortaya koymuş olduğu Mavrimira Etnik Etarya örgütü.
Evet.
Bu örgütü bile Zelenski kullandı. Yunanistan'ın arkasında gösterebilmek için. Bakın Türkiye çok açık bir şekilde ve de gitti 200. yıl dönüm törenleri geçen sene ertelendiği için bu o adla giderek maalesef Türkiye'ye Amerikan Kongresi'nden meydan okuma cesaretini gösteren bir Mitsotakis var. Bu ve de Sayın Cumhurbaşkanımız, ben iki şeyi de ifade etmek istiyorum.
Evet.
Eksiktir. Artık sadece Yunanistan'la bütün irtibatı kesmek lazım. Güney Kıbrıs Rum kesimiyle efendim özellikle iki devletli çözüm dışında hiçbir görüşmeyi kabul etmemek lazım.
Peki.
Herkes dediğini yaptı. Fakat Rusya Federasyonu bakın çok da önemli. Yeni bir operasyon yapılmasına efendim Rusya Federasyonu'nun bölgesindeki sessizce Türkiye'ye devrini bile efendim ortaya koyabilecek bir inisiyatifin gerçekleştiğini ifade edebilirim.
Peki hocam.
Yani operasyona bile gerek kalmadan Rusya bölgeden çekildiğinde efendim onlara ait olan efendim gözlem noktaları diyelim, aslında direnek noktalarının bile Türkiye teslimi gibi şu anda alandan almış olduğumuz bilgiler var. Yani bu konuda Suriye'deki operasyonun ki yapılması gereken Rusya Federasyonu'nun Türk Silahlı Kuvvetleri'nin önünü açtığını da bu arada açık seçik olarak ortaya koymak istiyorum Sayın Kaleci.
Hocam çok teşekkürler değerli katkılar için, sağ olunuz. Profesör Doktor Sayın Esat Arslan. 2023 seçimlerine yaklaşık